Mürşid-i Kamil'den el tutmak. Manası rabıta, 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 rabıta diyorsunuz. Rabıta. Rabıtaya şirk diyen var. Şeyh rabıt etmek şirktir diyor. Hayır. Şeyh'i Allah diye rabıt ediyorsan şirktir. Ama bütün enbiyalarla, evliyalarla Abdülkadir Geylani, Hüsamettin Uşşak, Ahmed-i Rufai, Nakşibend Hazretleri, Hacı Bayram-ı Veli, Mevlana Celaleddin Rumi, Şems-i Tebrizi, Cüneyd-i Bağdadi, Sirr-i Sakati, Maruf-u Kerhi, Habib-i Acemi, Davud-i Tayi, Ashab-ı Kiram, Cariyar-ı Güzin Efendilerimiz, bir Hazreti Adem'den kıyamet kopuncaya kadar gelecek adamların hepsiyle beraber Rabbimi zikrediyorum zannedersen, bu tapmak değildir. Onlarla beraber şunca az topluluğun içinde zikir yapabiliyorsun. Belki evinde yapamazsın. Onlarla beraber Rabbimi zikrediyorum zannetmek, şirk demek ne demektir? Şirk Allah'a ortak koşmak. Riya. Riya benim Allah için yapmadığımı sen ne biliyorsun da bana riyakar diyorsun? Ya Allah rızası için Allah diyorsan. Değil mi? <clears throat> E kabul olmaz. Sen o defteri okudun mu? Levh-i Mahfuz'dan indirttirdin mi o defteri? Kabul manasını nerede gördün? Doğru değil mi? Hafız Efendi. Öyleyse sen sadaka ver, kabulüne karışma. Sen buğday tohumunu ek. Onun biteceğine de karışma, bir ağaç vereceğine de karışma. Ama ihlaslı ibadet vardır. Gafletli ibadet etmek, huşusuz namaz kılmak, sünnetsiz salavat getirmek itibarsızdır. Ama ihlaslı ibadet Allah'ı görüyor gibi. Boşluk ama Allah sana yakındır. وَعْبُدْ رَبَّكَ hattâ ye'tiyekel yakîn. Rabbine yakın oluncaya kadar ibadet et. Külli şeyün halikün illa veçe. Her şey helak olup onun veçi baki kalıncaya kadar ibadet et. Ve yebkâ veçhu rabbike zülcelâli vel ikram. Allah'ın veçi baki, kendisi baki kalıncaya kadar ibadet et. Eğer Allah Allah demek ibadet ise yap. Kabahat ise bırak. Efendi vefat etmiş. Rabıta hakkında hangi çeşmeden gönül testinizi doldurabileceğinizi aklınız kesiyor, ona tutun. İlla benden yana durun diyenlerden değilim. Yeter ki bu yoldan ayrılmayın. İbadet ve taatta kusur etmeyin. Zannetmeyin ki bu tarik şeriatsız tarikat bellemeyin. Namaz kılmadan ben dervişim. Nerede buldun bu işi? Eğer böyle bir şeyi tarikat arıyorsanız gidin, bulun. Bizimki öyle değil.